Ee, işte ne bileyim yüz bin dolarlık bir kontrat, e, altın dediğimiz yer işte iki yüz küsür bin dolarlık oluyor. Ee, hani bir alışımızı öyle bir kaldıraç kullanarak o şekilde yapıyorsak bence gümüş alışlarımızı çok daha küçük yapmalıyız. Çünkü eğer gümüş hareketine başlarsa zaten küçük almış olsak bile yüzdesel hareket marjıyla o aradaki farkı kapatıp yeteri kadar bize getiri elde edecek. Ama şunu da önermem lazım. Hani, e, traderların, yatırımcıların aslında havucu düşünmek yerine riski planlayarak pozisyon almaları bence çok daha doğru. Yani gelir elde etmek mesele değil. Eğer zaten bu tür piyasalarda para kaybetmezseniz o size bir süre sonra doğru yönde kalırsanız o size bir süre sonra getiri üretecektir. Kaçınılmaz. Önemli olan para kaybetmemek. O yüzden aslında hep riski düşünerek pozisyona girmek daha mantıklı.